Doğal afetlerle ilgili yerel yönetimimizin yaptığı güzel kıymetli çalışmaları takip etmek, küçük yaştan çocuklarımızı bilinçlendirmek için buraya geldik. Çok güzel deneyimlerle, çok güzel öğretilerle de ayrılıyoruz. Tabii ki keşke bunları uygulamaya ihtiyaç hiç olmasa ama bunlar kaçınılmaz şeyler. Doğanın bize gösterdiği bir yüzü. O yüzden bunlar karşısında da hazırlıklı olmamız gerektiğine inanıyorum. Yerel yönetimlere, kişilere, sivil toplum örgütlerine çok fazla rol düştüğüne inanıyorum. Beşiktaş Belediye'mizin de çabası çok kıymetli. Teşekkür ediyorum emeği geçen bütün arkadaşlara.